Gündem dışı ikinci söz Şanlıurfa'nın sorunları hakkında söz isteyen Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal'a aittir. Sayın Tanal, buyurun.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Şanlıurfa'nın sorunlarıyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz almış bulunmaktayım. Sorunları başlıklar şeklinde sayarsak, Şanlıurfa'da işsizlik sorunu var, istihdam sorunu var, torpil ve kayırmacılık sorunu var, mevsimlik tarım işçilerin sorunu var, elektrik sorunu var, tarımda DEDAŞ sorunu var, sağlık sorunu var, ulaşım sorunu var. Ulaşım sorunu üzerinde durmak isterim. Ulaşım sorunuyla ilgili baktığımız zaman ne olur? Efendim, karayoluyla ilgili, demir yoluyla ilgili, hava yoluyla ilgili üç başlığa ayıracak olursak, bakın değerli kardeşlerim. Trabzon büyük şehirdir. Nüfusu 824 bindir. Trabzon'dan direkt Adana'ya, Ankara'ya, Gaziantep'e, İstanbul'a ve İzmir'e uçuş var. Şanlıurfa'nın nüfusuna biz baktığımız zaman Şanlıurfa'nın nüfusu 2 milyon 213 bin, Trabzon'un tam iki katı. Sadece uçuş nereye var Sayın Başkanım? Ankara ve İstanbul'a var. Dikkatinizi çekiyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Diyarbakır'ın nüfusu 1 milyon 818 bin. Hava yoluyla uçuş direkt Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya. 4 yere uçuş var. Şanlıurfa'ya 2 yere var. Yine Şanlıurfa nüfusu oradan büyük. Aynı şekilde Van'a bakın, Van'a. Van'ın nüfusu 1 milyon 127 bin. Direkt uçuşlar Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya. Şanlıurfa'nın nüfusu Van'ın da iki katı, sadece ve sadece Ankara ve İstanbul'a direkt uçuş var. Hava yoluyla ilgili değerli AK Partili Şanlıurfalı milletvekillerim, sizden istirham ediyorum, şu şehrin hakkını hukukunu savunun ya. Gelelim karayoluyla ilgili. Karayoluyla ilgili arkadaşlar, Ceylanpınar'la Kızıltepe arasındaki yol yok. Geliyoruz Akçakale ile Suruç arasındaki Suruç'tan itibaren ilk 15 kilometre yok. Geliyoruz Şanlıurfa ile Suruç ölüm yolu dediğimiz yol maalesef yapılmıyor. AK Partili Grup Başkan Vekilim, Şanlıurfalılar mağdur ama istediğiniz oyları veriyorlar, maalesef yapmıyorlar. Köy yollarını saymıyorum. Köy yolları, yani köy yolu dediğimiz mahalle yolları apayrı. Gelelim Sayın Başkanımızla birlikte Geçen hafta dedi ki efendim Şanlıurfa'ya müjde demiryolu geliyor. Ya arkadaşlar bu demir yollarının haritası. Demir yollarıyla ilgili haritada ne yapılıyor biliyor musunuz? Şanlıurfa ne zaman planda projede? Sayın Başkanım siz de Şanlıurfa milletvekilisiniz. Tam 2053 yılında projeye alınmış, 2053 yılında. Kim öle kim kala. Ya bu Şanlıurfalarla dalga geçiliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? 2053 yılında bu devlet demir yollarının haritası. Yani AK Parti'nin Şanlıurfa'ya hızlı tren dedikleri 2053 yılında. Oy döneminde kandırıyorlar. 3-5 oyu almak için maalesef Şanlıurfa kandırılıyor. Kaldığımız yerde devam edecek olursak bu sorunlarla ilgili başlıklar şeklinde baktığımız zaman efendim sel felaketi, yok deprem felaketi, sel felaketiyle ilgili AFAD'ın, Şanlıurfa AFAD'ın hazırlamış olduğu rapor var. Rapor sayfa 143'te diyor ki efendim burası taşkın sel alandır. Derelerin daraltılmaması lazım, tedbirlerin alınması lazım, üstünün kapatılmaması lazım derken iş bilmez Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ne kadar olumsuzluk varsa hepsini yapmış. Bu AFAD raporunun tam tersini yapmış. O AFAD'da o selden dolayı ölen kişilere Allah'tan rahmet diliyorum. Onların hepsinin katili Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Hepsinde o sorumludur. Resen onun hakkında soruşturma açılması lazım. Gelelim GAP'la ilgili elektrik sorunu. Bakın, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Güneydoğu Anadolu Projesi GAP'la ilgili raporu burada. Raporda deniliyor ki eğer bu GAP projesi biterse Şanlıurfa'nın elektrik sorunu biter diyor Sayın Vekilim. GAP projesi DEDAŞ özellikle para kazansın diye GAP projesini AK Parti iktidarı bitirmiyor. Onun için tüm Şanlıurfalara sesleniyorum. Sizden istirham ediyorum. Önümüzdeki seçimde AK Parti'ye oy vermeyin. 22 yıldır artık da artık değişim şart. Eğer Şanlıurfa'nın sorunlarını çözümünü istiyorsanızsa Şanlıurfa...
Sayın Tanal lütfen tamamlayın.
Teşekkür ederim değerli başkanım. Eğer Şanlıurfa'nın tüm sorunlarını çözmek istiyorsanızsa, adaletli bir yönetim istiyorsanızsa, liyakata uygun yönetim istiyorsanızsa, eşitlik istiyorsanızsa, adalet istiyorsanızsa Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Koyuncu'ya ve ilçe belediye başkanlarımıza destek vermenizi istirham ediyorum. Sizden istirhamım şu. Bu istirhamım da Şanlıurfa'daki emniyet görevlerine ve valiye söylüyorum. Bakın Ali Şeker İstanbul Milletvekilimiz, milletvekilleri seçiminde Karaali Köyü'nde Yaralandı, burnu kırıldı ve orada aynı zamanda hastane raporu var, linç girişimi var. Tüm raporlar olduğu halde Cumhuriyet Savcılığına şikayet etti, takipsizlik kararı verdi. Ona itiraz edildi, kovuşturma yer olmadığına karar verdi. Batsın seçiminiz, batsın adil seçiminiz. Böyle sistemin adı olmaz değerli başkanım.
Peki Sayın Tanal, teşekkür ediyorum.